Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Hava o kadar sıcak ki arkadaşlar. Saçlarımı toplamamak için kendimi çok zor tutuyorum. Videonun ilerleyen dakikalarında belki toplarım çünkü çok sıcak. Dışarıdan çok ses gelmesin diye penceremi falan da kapattım. Ama galiba hala dışarıdan ses gelmeye devam ediyor. Umarım bunlar sizi rahatsız etmez. Bugün sizlerle beraber Y K S'den sonra bir dertleşme konuşma videosu çekmek istedim. Geçen sene benim YouTube'a girdiğim ilk videom dertleşme konuşma videosuydu. Y K S hakkındaki düşüncelerimi söylemiştim ve mezuna kalacağımı pek düşünmüyordum açıkçası ve mezuna kalmıştım. Bu sene de bunu tekrarlamak istedim. Bu seneki düşüncelerimi, sınavımın nasıl geçtiğini, sınav anında neler yaşadığımı, sınavdan önce neler yaşadığımı size anlatmak istiyorum birazcık. Ama videoya geçmeden önce sizden ufak bir ricam var arkadaşlar. Bu videoda anlatacağım her şey benim kendi deneyimim, benim kendi yaşadığım şeyler ee, ve sınavım iyi geçmiş olabilir, kötü geçmiş olabilir. Bunların hepsi benim deneyimim. Yorumlarda gelip de işte zaten sözel öğrencisiydin, yapamadın mı ya da işte ağlayıp durma vesaire bu tarz yorumlar istemiyorum. Kimin hangi şartlar altında ne kadar ve nasıl ders çalıştığını bilmiyorsunuz. Evet, size yansıttığım kısım belki çok güzeldi tüm senemin ama sene içerisinde size yansıtmadığım bir sürü olay yaşadım ve bunlar tabii ki beni çok etkiledi. Yani bunların arkasına sığınmıyorum elbette. Ben çok çalıştığımı düşünüyorum açıkçası. Her şeye rağmen her şekilde çok çalıştığımı düşünüyorum. Bu yüzden hiçbir bahanenin arkasına sığınmıyorum. Sadece tek dediğim şey şu size. Nasıl çalıştığımı, ne yaptığımı size buraya attığım videolarla tamamıyla görmüyorsunuz. Benim kendi kişisel bir yaşantım vardı tüm sene boyunca ve iyisiyle kötüsüyle bir sürü olay yaşadım. Bunlar da tabii ki beni çok etkiledi ama sizin attığınız herhangi bir yorum beni çok etkiliyor. Yani iyi olsun, kötü olsun tabii ki eleştirel yorumları açıyorum ama gelip de işte ne ağlamışsın, işte neden ya zaten sözeldin, yapamadın mı? Yani değişik yorumlar istemiyorum. Bunu söyleyeyim en basitinden. Anlayışla karşılayacağınızı da düşünerekten videoya geçmek istiyorum hemen. Ama galiba saçlarımı toplayacağım çünkü çok sıcak ve yandım. Arkadaşlar vantilatör getirdim. Yani gerçekten dayanamadım. Umarım sesi çok gelmez size. Zaten en düşük seviyede çalıştırıyorum şu anda ama çok sıcakta dayanamadım gerçekten. Biz sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim. Bu arada bu videoyu kahvelerinizi yapıp izlemenizi istiyorum çünkü gerçekten sanki bir arkadaşımla sohbet ediyormuşum gibi bir video çekmek istiyorum şu anda. Y K S'den yaklaşık birkaç gün önce arkadaşlar ben evde baygınlık geçirdim. Neden olduğunu bilmiyorum. Bayıldım evde. Ya annemin üzerine bayıldım. Allah'tan annem vardı. Yoksa gerçekten kafamı bir yerlere çarpma ihtimalim çok yüksekti. Koridordaydım. Yeni uyanmıştım ve koridorda ilerlerken umarım umarım vantilatörün sesi çok gelmiyordur. Çok korkuyorum şu an videom çöp olacak diye. Koridorda işte anneme günaydın falan derken sarıldık ve ben sonrasını hatırlamıyorum. Telefonum yere düşmüş zaten. Telefonum bozuldu düştükten sonra çok sert bir şekilde yere düşmüş çünkü.
Ardından titremeli bir şekilde bayılmışım. Yani bayağı bayağı titremişim. Yani sanki nöbet geçiriyormuşum gibi titremeli bir şekilde bayılmışım. Ardından annemin babama seslenişleri, babamın gelmesi falan, annemin çığlıklarıyla uyandım. Çünkü titreyince onlar da neye uğradıklarını şaşırdılar. Yani epilepsim yok. Yani kriz geçirebileceğim, nöbet geçirebileceğim bir hastalığım da yok. Hastaneye gittiğimde de baktılar. Bir şey çıkmadı. Bayıldıktan sonra arkadaşlar ben çok kötü oldum ya. Gerçekten hani elim ayağım tutmamaya başladı. Böyle sürekli koltuktan kalkarken bile başım dönüyordu. Ders çalışıyorum, denemeye giriyorum. Denemede böyle bir tansiyonum düşüyor. Ama hani stres yapmıyorum. Çünkü ben hep biliyordum yani zaten tüm sene ne olursa olsun ben çok iyi çalıştım. Çok düzgün bir şekilde çalıştım. Ne olursa olsun elimden geleni yaptım diyeceğim bir noktadayım. Yani üzülmüyorum, korkmuyorum, stres yapmıyorum. Yani mutluyum yani mutlu da değilim. Yani normaldim yani normal bir gündü artık benim için. Zaten deneme çözmek bir rutin haline geldiği için hani germiyordu beni. Zaten sınava birkaç gün kalmış. Bayıldıktan sonra dedim ki ya çok fazla uykusuz kalıyorum ya da çok fazla çalışıyorum. Böyle bünyemi artık çok yoruyorum dedim ve bir tık böyle çalışmalarımı azalttım. Sadece ezber falan yapıyordum. Yani sözel öğrencisi olduğum için biraz ezberlere bir tık daha yoğunlaşmak istemiştim o süreç boyunca. Ameliyat olana kadar bir daha bayılmadım. Sonra ben Y K S'den üç gün sonra ameliyat oldum arkadaşlar. Ameliyattan sonra bayıldım bir kez daha. Onu sonra geleceğim. Ama Y K S gününe kadar her şey çok güzeldi. T Y T gününde, T Y T gününde çok güzel bir şekilde olmadı. T Y T gününün, yani T Y T girmeden önceki gece arkadaşlar ben saat dört buçuk beşe kadar uyuyamadım. Evet stres yapmıyordum ama o gece çok stres yaptım ve uyuyamadım. Yani dört falandı. Hatta e, Özge ablaya attığım mesajı şuraya bir yere koymaya çalışırım. Uyuyamıyordum hiçbir şekilde ve çok stres yaptım. Uyuyamadıkça daha da stres yaptım. Stres yaptıkça daha da uyuyamadım. Neyse ki bir şekilde e, sabah ezanıyla birlikte uykuya dalmayı başardım. Uyuduktan sonra zaten iki üç saat falan uyudum muhtemelen. Sonra uyandım, hemen hazırlandım. Benim sınava gireceğim yer evimize biraz uzaktı. O yüzden erken kalkıp hazırlanmam gerekti. Erken kalktım, hazırlandım. Birkaç bir şeyler atıştırdım. Ve sınav olacağım okula gittik. T Y T'ye girdim. T Y T arkadaşlar zordu. Yani şöyle açıkçası matematik açısından bana karışık geldi. Çözdüm, hiçbir denemeye benzemiyordu sorular. Ya zaten Ö S Y M öyle yapıyor ama çıkmışları da çözdüm. iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş Y K S soruları bence genel olarak tüm Y K S'den daha zordu. Ve ben ilk sene <laughs> girdiğim için çok zorlandım. Ben geçen seneki iki bin yirmi dört çıkmışlarını çözerken de çok zorlanmıştım. Yani bu sene fen yaptım. Sosyalde tarih çok zor geldi. T Y T'de de A Y T'de de.
E, tarihi birazcık zorlanarak yaptım. Türkçeyi de arkadaşlar ben yirmiden sonra başladım. yirmiden kırka kadar çözdüm. Sonra birden yirmiye kadar çözdüm. İyi ki de öyle çözmüşüm. Çünkü yirmiden sonraki sorular o kadar karışıktı ki muhtemelen ben birden birinci sorudan kırkıncı soruya kadar gitmeye çalışsaydım kafam çok karışacaktı. Çok yorulmuş olacaktım zaten ve yapamayacaktım. Yani T Y T için çok söylenecek bir şey yok arkadaşlar. Ben T Y T'nin zaten zor olacağını bekliyordum. Ama benim asıl beklemediğim şey A Y T'nin bu kadar zor olabileceğini beklemiyordum. Çünkü ben hep A Y T'me daha çok güvendim. Hani T Y T'yi zaten hani bir şekilde yoruma dayalı bir şekilde ya, ya yapıyorsun ya da yapamıyorsun. Ama A Y T zaten bilgi. Biliyorsan yapıyorsun. Bilmiyorsan yapamıyorsun ve ben A Y T'ye o kadar çok çalıştım ki yani her şeyi bildiğime o kadar emindim ki çözdüğüm her denemede netlerim çok iyi geliyor. Ben yapıyorum yani bir şekilde. Tarihim zaten tarihime o kadar çok güveniyordum ki. S O S birde de S O S ikide de tarihi fullleyeceğimi falan düşünüyordum. O kadar emindim ki tarih açısından. A Y T'ye girdikten sonra zaten edebiyat sorularını gördüm, dedim ki zaten tarih çok zordu. Tarih açıkçası gerçekten bana çok zor geldi arkadaşlar. Yani onu A Y T'yi ben normal evde yaptığım bir deneme olsaydı derdim ki abi ne kadar saçma bir denemeydi hani. Ben Ö S Y M böyle sormaz, Ö S Y M bu tarz sormaz deyip belki ben hiç analizini bile çıkarmazdım o denemenin. Ama hal böyle olunca ve bu sınavı Ö S Y M yapınca ve benim önüme A Y T'de böyle sorular gelince ben çok şaşırdım açıkçası. Yani o kadar moralimi bozdu ki sınavdan sonra oturup ağlayacaktım. Çünkü ben tüm sene boyunca durmadım. Full tarih çalıştım. Coğrafya kolay geldi. Coğrafya geçen sene bir tık daha zor gelmişti bana. Bu sene daha iyiydi benim için coğrafya. Bilmiyorum sonucum ne gelecek. Coğrafyayı hiç kontrol etmedim çünkü. Yani genel olarak hiçbir soruya bakmadım arkadaşlar. Hatta sosyal medyaya bile girmedim ki zaten Y K S'den üç gün sonra ameliyat oldum ben. Hani bilmiyorum siz ne yaptınız? Gerçekten tarih sizin için zor muydu, kolay mıydı, nasıl geçti sınavınız? Bunların hepsini çok merak ediyorum. Aşağıda lütfen yorumlarda beraber sohbet edelim. Sizin sınavınız nasıl geçtiğini, neler yaptınız, neler yapamadınız. Bunların hepsini konuşalım gerçekten. Aşağı yorum yazmaktan çekinmeyin, utanmayın. Hepimiz aynı sınava girdik. Hepimiz aynı deneyimlerden geçtik. Coğrafya S O S birde, S O S ikide tam beklediğim gibiydi. Felsefe konusunda felsefe de tam beklediğim gibiydi. Felsefe grubu yani. Emin olmadığım soruları işaretlemedim, onu söyleyeyim. Sallama yapmadım. Matematik yaptım biraz. E, bilgilerim vardı zaten. Biraz e, limit falan biliyordum. Bir de <laughs> A Y T fen yaptım birazcık. En başlarda T Y T soruları koyuyorlar ya. Zamanım bayağı vardı ve yani iki üç kez sorulara tekrar dönüp baktım. Emin olmadığım sorulara tekrar baktım. Zaten aklımda hiçbir fikir yoktu. E, tarih sorularında özellikle. Aklımda hiçbir fikir olmadığı için de çok da sallamak da istemedim. Yapabildiğimi yaptım, yapamadığımı yapamadım. Sınavım bittikten sonra e, eve geldim ve uyudum.
A Y T'de de T Y T'de eve gelip uyudum hemen. Zaten sosyal medyaya çok fazla girmedim. Ki benim arkadaşlar telefonum bozuktu. Daha sonrasında ben ameliyat oldum. Kasığımda fıtık vardı arkadaşlar. Fıtığı aldırdım. Ki zaten hemen olmak istiyordum ameliyatı. Çünkü ya bitsin gitsin istiyordum. O da tüm sene benim için bir yüktü aslında. Hani size çok bahsetmiyordum ama benim ameliyat olmam gerekiyordu zaten. Tüm sene bir de onunla uğraşmıştım. Sınavdan çıkar çıkmaz dediğim ilk şey ben ameliyat olacağımdı. Ve pazartesi günü gidip doktora konuştum. Ve çarşamba günü ameliyat oldum hemen. Zaten onu bir tane shorts videomda anlattım arkadaşlar. Ameliyat sürecimi merak ediyorsanız onu izleyebilirsiniz. Burada detaylı bir şekilde anlatmayacağım. Yani sınavdan sonra direkt ameliyat olmak istemememin sebebi de herkes soruyor sınavın nasıl geçti? Tabii ki herkes merak edebilir. Siz de merak ediyordunuz ama ben bunu biraz daha böyle kendime gelerek işte bir tık daha böyle duygusal bir açıdan çıkarak anlatmak istedim. Çünkü çok böyle arkadaşlar hani sınavdan ilk çıktığımızdan çok duygusal yaklaşıyoruz bence. Ben herkese çok sinirleniyordum mesela. Zaten kötü geçtiği için öyle bir tepki veriyorum. Sonucumun ne geleceğini bilmiyorum. Ben hep İstanbul'a gitmek istiyordum arkadaşlar. İstanbul'da okumak istiyordum. Çünkü benim hayallerimi süsleyen şehir orasıydı her zaman. Ama galiba İstanbul olmayacak gibi. Yani şu an neresi olacak bilmiyorum. Sonuçlarımız da açıklanmadı. Sonuçlarımı sizinle, sonuçlarımı, tercihlerimi yaptıktan sonra açıklayabilirim belki, bilmiyorum. Siz benden çok şey bekliyordunuz. Bunun da farkındayım. Ben de kendimden daha fazlasını bekliyordum. Yani ailem de, arkadaşlarım da herkes daha fazlasını isterdi. Herkes daha fazlasını bekliyordu. Ama benim sınavım pek umduğum gibi geçmedi. Neler yaptım, neler yapamadım, sıralamam ne gelecek hiçbir şey bilmiyorum. Tek bildiğim şey sınav geçti, gitti. Bundan sonra hayatımda yapacağım mesleği buradan çıktım, sınavdan belirleyeceğim. Yani ben bir kez daha mezuna kalmayı düşünmüyorum açıkçası. Çünkü mezun senesi zaten psikolojik olarak çok zordu benim için. Yani bir daha ders çalışmak çok fazla istemiyorum. Bu arada geçen sene kullandığım, kullanamadığım bir sürü kitap var elimde arkadaşlar. Onları dolap ve gardırop setuplarıma yükleyeceğim. Hangisi daha mantıklı bilmiyorum. Ama muhtemelen dolap daha mantıklı diye düşünüyorum. E, aşağı açıklamaları yazacağım. Gardrops hesabımı da, dolap hesabımı da. Kitapları elimden çıkarmak için uygun fiyatlara koymaya çalışacağım. Eğer almayı düşünüyorsanız bakabilirsiniz. Açıkçası dediğim gibi çok istediğim bir şey olmadı. Ama geçti gitti. Bundan sonra önemli olan da bu. Sınavınız istediğiniz gibi geçmiş olabilir. Tebrik ederim. Hepinizi tebrik ederim gerçekten. Bence hepimiz bu sene çok güzel çalıştık. Elimizden ne geliyorsa yapmaya çalıştık. Önemli olan da bu. Elimizden ne geliyorsa yaptık ve ben hani hiç üzülmüyorum şu an. Çünkü gerçekten ben elimden ne geliyorsa yaptım ve demek ki benim elimden geleni bu kadarmış. Tabii ki daha fazlasını yapmak çok isterdim. Tabii ki daha fazlasını yapabilirdim. Ama böyle sorularla karşılaşmayı gerçekten hiç beklemiyordum. Sonuçlar açıklandıktan sonra Y K S defterini bir tık daha açar, böyle bir tık daha böyle bir konuşuruz. Ama Açıkçası ben artık böyle Y K S çok dillendirmek istemiyorum. Çünkü çok sıkıldım. Bundan sonra artık benim çok daha farklı bir hayatım olacak. Çünkü üniversiteye gideceğim. Üniversite hayatımı sizinle paylaşmaya çalışacağım. Tabii ki bana Instagram'dan da yorumlardan da sorduğunuz her soruya itinayla cevap vermeye çalışacağım. Çünkü ne de olsa biz tüm sene beraber devirdik. Konuşmasam size haksızlık etmiş olurum. Y K S sürecinizin nasıl geçtiğini aşağıya yazmayı kesinlikle unutmayın. Çünkü siz de çok merak ediyorum. Neler yaptınız, ne de yapamadınız mı? Benim gibi düşünen varsa bunları da okumayı çok isterim. Videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Böyle konuşmalı bir tık daha böyle dertleşmeli videolar çekmeyi çok istiyorum. Çok da seviyorum çekmeyi. Eğer böyle videolar istiyorsanız ya da bundan sonra nasıl videolar çekmemi istersiniz, bunların hepsini yorum olarak yazabilirsiniz. Sizleri kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.